Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Bu dersimizde de yine alimlerin İmam Suyuti'nin İtkan isimli kitabında tefsiri işari hakkındaki sözlerini işleyeceğiz. Geçen derste İmam Nesefi, İmam Taftazani'nin sözlerini dinlemiştik ve İmam Zerkeşi'nin Burhan isimli kitabındaki sözlerini okumuştuk işari tefsir hakkında. Bu derste de inşallah İmam Suyuti'nin İtkan isimli kitabındaki sözünü, yani tefsir işari hakkındaki sözünü işleyeceğiz. Vel Allametu Suyutiyyu zekere fi kitabihil İtkan an İbn Ata'in. Allame Suyuti İtkan isimli kitabında zikrediyor ki, tabi kimden zikrediyor? An İbn Ata'in, o İbn Ata'dan en nassa, o delili ki el atiye gelecek delili, gelen delili zikrediyor. Yani söylenen sözün ta kendisini. Ki ne diyor? İ'lem, sen bil ki enne tefsire, şüphesiz tefsir min hazihi taifeti, İ'lem enne tefsire min hazihi taifeti, yani min tarafi hazihi taifeti anlamında. Bir şüphesiz bil ki şu tefsir, yani şu taife tarafından, yani et tefsirel işariye, tefsir işari tarafından nasıl tefsir edilmesi? Li kelamillahi ve kelami rasulihi, Allahu Teala'nın kelamını ve peygamberin aleyhissalatü vesselam sözlerini bil maani, öyle manalar ki Arapça manalarla tefsir etmesi işari yönden leyse değildir. İhaletun lizzahiri an zahirihi. Yani ihale çevirmek değildir zahiri, ayetin zahirini an zahirihi, ayetin zahirinden. Yani ayetin ilk anlaşılan anlamından çevirmek değildir. Sözlerini, zahir manalarını çevirmek değildir. Velakinne zahirel ayeti mefhumun minhu. Diyor ki ancak diyor ayetin zahiri onlardan anlaşılıyor. Değil mi? Fakat diyor herhangi bir, şimdi bu zahir manası anlaşılıyor. Ma caetil ayetu lehu. Bak diyor velakinne zahirel ayeti, ayetin zahiri mefhumun anlaşılıyor minhu, o tefsirden. Ma öyle bir anlaşılma ki caet gelmiş el ayetu, ayet lehu o şey için gelmiş. Yani ayetin geldiği zahir manası kendisi için anlaşılıyor. Ve dellet aleyhi fi urfil lisan, ve Arap lisanın örfünde, yani Arapların örfündeki delalet ettiği mana kendisinden anlaşılıyor. Ve velehum efhamun, onlar için vardır batinetun, bir takım gizli anlayışlar ki tufemu, o gizli anlayışlar anlaşılır indel ayeti, ayetin okunma vel hadisi ve hadisin esnasında, yani hadisin okunma esnasında. Limen fetahallahu kalbu, tabi Allahu Teala'nın kalbini açtığı kimseye. Yani Kısacası işari tefsir sahipleri Allah Azze ve Celle'nin kelamını ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin sözlerini Arapça manalarla tefsir etmeleri Allah'ın kelamını veya Resulullah aleyhissalatü vesselam'ın sözlerini zahir manalarından çevirmek değil arkadaşlar. Yani fakat herhangi bir şey hakkında gelmiş olan ayet-i kerimelerin Arap dilinin örf ve adetine göre delalet ettiği zahir manaları murat edildiği halde Allah-u Teala'nın kalplerini açtığı kimselerin ayet-i kerimelerden ve hadis-i şeriflerden anladıkları batıni manalar vardır diyebilirsiniz. Ki devamında diyor ki, nerede bu? فَلَا يَصُدَّنَّكَ, o zaman sana engel olmasın. Ney? Neyden? An telakki hâzihil maani. Bu manaları telakki etmekten, yani almandan, onlardan almandan sana engel olmasın. Ne engel olmasın? En yekule, sana şöyle demesi ya da şöyle demeleri. Leke zû cedelin ve muaradetin. Muarade ve cedel sahibi kimselerin, tartışma için söyleyen kişilerin sözleri sen bu manaları almandan engel olmasın. Ki ne diyorlar bunlar? Yekûleji hâzâ ihaletun, bu Allahu Teala'nın li kelam ile Allahu Teala'nın kelamını çevirmek ve kelami Resulü ve Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın sözünü zahirinden çevirmektir. Feleyse zal, neden? Fela yasuddenneke. Niye sana engel olmasın? Çünkü feleyse zalike bi ihaletin. Çünkü bunlar ihale değildir. Yani kelamı zahirinden çevirmek değildir. Ve innema yekunu ihaleten diyor, ne zaman ihale olur? Yani ne zaman ihale maksadı burada, yani ayetin lafzının zahirinden çevrilmesi, bağlamından koparılması. Ve innema yekunu ihaleten, ancak bu ihale çevirme olur. Lev şayet kalu, şöyle deseler o işari tefsiri yapanlar, la ma'na lil ayeti illa haza. Ayetin hiçbir manası yoktur. Ayet için hiçbir mana yoktur. İlla haza, ancak bu mana vardır. Yani zahirinden anlaşılan anlam da değil, bizim yaptığımız anlam. Vehum, ama işari tefsir yapan bu taife lem yekulu zalike, bunu dememişlerdir. Yani la ma'na lil ayeti illa haza diye bir söz ağızlarından çıkmıyor. Belki onlar yukarrirune ez-zavahire, zahirleri ikrar ediyorlar, ala zavahiriha, zahirleri üstüne. Yani zahirlerini, halbuki bunlar diyor zahir manalarını zahir manaları üzerine kabul ediyorlar, ikrar ediyorlar. Ve muraden biha, kast ederekten o zahirden Mevduatuha o ayetin konulduğu manayı irade ederekten zahir ayetin zahirini zahiri üzerine ikrar ediyorlar. Ve yefhemune ve anlıyorlar anillahi Allah tarafından ma elhemehum Allah'ın kendilerine ilham ettiği ve verdiği, nimet olarak verdiği şeyleri onlar söylüyorlar. Yani şöyle kısacası konunun özü şöyle dönüyor. Yani demek istiyor ki tamam bunlar tefsir yapıyor, kelamı başka bir bağlama koymuyorlar bunlar. Evet diyor Allahu Teala'nın mesela akimus salah ve atuz zekah gibi mesela bu ayetleri diyor namaz kılın, oruç tutun. Evet bunu yapıyorlar. Bununla beraber mesela diyorlar ki nefsinizi kötü şeylerden mesela uzak tutun. Ayet şeyini de anlıyorlar. Ama iki ayetin arasını cem edebiliyorlar. Yani demiyorlar kesin yaptığımız bu mana doğru, ayetin zahiri yanlıştır diye bir şey demiyorlar. Evet. Ekulu ben derim ki yani Muhammed Ali Es-Sabuni hâzâ kelamul insani. Bu insafi, bu insaf sözüdür. Yani bu insaflı bir sözdür. Fakat vada'a eşşeyhu buradaki Şeyh Suyuti yani Allame Suyuti koymuş el hakka hakkı fi nisabihi hakkı ölçüsüne yani yerine koymuş. Ve cem'a ve bağdaştırmış beynen nususi ayetlerin arasını el zahireti o zahir ayetlerle vel maanil hafiyetil varideti o gizli varit olan manaların arasını bağdaştırmış. O gizli olan manaların manalar ki elleti tuşriku ala kalbil mu'mini el arifi billah. Arifi billah olan Allah'ı bilen müminin kalbi üzerine parlayan o varit olan gizli manalarla o nasların zahiriyle olan manaları birleştirmiş. Kema kânel hal nasıl ki durum böyledir. Ma'as Sıddık Ömer Hazreti Ömer'le Ma'as Sıddık ve Ömer Hazreti Ömer ve Hazreti Ebu Bekir Sıddık'ın durumu olduğu gibi hani Hazreti Ömer'in fedeynâke bi âbâike ve ummahatine ya Resulullah dediği sözde ikincisi de hani hangi ayetti? İzâ câe nasrullahi vel fethu var ya o kıssa hani İbn Abbas'la birlikte geçmişti zaten. Ve lâ acebe burada şaşılacak bir şey yok. Fallahu yu'til hikmete men yeşâ. Allah dilediğine hikmetini verir. Yani Kur'an'ı kavrama kabiliyetini ya da hikmeti genel tutalım. Ve yed'u ve koyar el fehme yerleştirir daha doğrusu diyelim. Anlayışı fîmen erade dilediği kimseye. Ve hâzâ işte bu huvel Kur'anul Kerim işte bu Kur'an-ı Kerim'dir. Yuhbiruna bizlere haber veriyor. An Davud ve Süleyman'a Hazreti Davud ve Hazreti Süleyman'dan bizlere haber veriyor. Fi emrin bir iş bir mesele hakkında ki urida aleyhime onlara sunulan bir mesele hakkında bizlere haber veriyor. Fehakeme kullu vahidin minhuma O diyor Süleyman ve Davud'dan her birisi bir hüküm veriyor. Bir hükmün öyle bir hükümle ki yuhaliful ahire. Birinin hükmü diğerine zıttır. Uyuşmuyor yani. Feyekulu, Allah da ne diyor? Fefehhemnaha Süleymane, biz onu Süleyman'a bildirdik, kavrattık. Ve kullen, her birine de, yani o Süleyman ve Davud'a ateyna verdik, hükmen ve ilmen, ilim ve hikmet verdik diyor. Şimdi bu olayın bir de şöyle arkadaşlar olay, bu olay Hazreti Davud Aleyhisselam ve oğlu Hazreti Süleyman Aleyhisselam zamanında yaşamış bir hukuk meselesiyle ilgili. Şimdi şöyle rivayet ediliyor. Bir kavmin iki kişisi, yani iki kişi Hazreti Davud'un huzuruna geliyor. Bunlardan biri şikayetçi ve şöyle der. Ya diyor, benim bir tarlam vardı. Bu adamın koyunları geceleyin benim tarlama girip ekinlerimi mahvetti. Ne yapacağız? Yani o kadar emek verdim. Tarlama ekinlerim vardı. Bu adamın koyunları geldi benim ekinlerimi yedi, mahvetti. Hazreti Davud meseleyi dinledikten sonra şöyle bir hüküm veriyor. Diyor ki bu adamın koyunları zarar gören tarla sahibine verilsin, zararı telafi edilsin diyor. Ancak daha sonra Allahu Teala bu meseleyi Hazreti Süleyman'a daha derin bir şekilde anlamayı nasip ettiğinden ötürü Hazreti Süleyman farklı bir çözüm getiriyor. Ki denildiği üzere iki görüş var aslında. Hazreti Süleyman o zaman peygamber değildi. Daha küçüktü yani. Hazreti Süleyman da babasına, ki Süleyman Aleyhisselam Davut Aleyhisselam'ın oğlu, babasına karşı çıkarak hayır dedi. Koyunlar zarar gören adama sadece geçici olarak verilsin. Zarar gören adama geçici, yani tarla sahibine geçici olarak verilsin. O koyunların sütünden, yününden ve faydalarından faydalansın, istifade etsin dedi. Bu arada da o tarla sahibi olmayan kişi, yani koyun sahibi olan kişi gerçekte ya da tarlasına zarar veren kişi tarlayı tamir edip eski haline getirsin. Tarla düzeltilince herkes malını geri alsın. Tarlanın sahibi tarlasına, koyunların sahibi de koyunlarına kavuşsun. Yani Hazreti Süleyman hem zararı telafi ettirdi hem de mal sahiplerini mağdur etmeden adil bir çözüm buldu. İşte bu yüzden Allah-u Teala ne diyor? Fefehhemnaha Süleymane. Biz meseleyi diyor Süleyman'a kavrattık buyurarak Hazreti Süleyman'ın adalet ve anlayışını övüyor arkadaşlar. Tabi Hasan Basri bu ayeti açıklarken arkadaşlar hani diyor ve kullen ateyna hukmen ve ilmen, her birisine de diyor ilim ve hikmet verdik. Bak normalde burada Davud Aleyhisselam'ın hükmü değil de Süleyman Aleyhisselam'ın hükmü daha doğru değil mi? Dolayısıyla Davud Aleyhisselam'ın hükmü de yanlış oluyor yani. Şimdi burada diyor ki eğer bu ayet diyor Bu ayet hakimler hakkında bu ayet inmeseydi alim, hakimlerin hepsi helak olurlardı. Ancak diyor Allahu Teala Hazreti Süleyman'a burada doğruyu yaptığı için, doğruyu bulduğu için onu övüyor. Değil mi? Ve kullenaten sonra diyor ki diğerine ise içtihad ettiğinden ötürü övüyor. Yani birisi doğruyu bulduğundan, Hazreti Davud da içtihad ettiğinden ötürü ikisini de övüyor. Yoksa hakimler böyle olmasaydı, mesela diğerine azap ayeti inseydi durumları çok farklı olabilirdi. Tabi hangi hakim? Günümüz şer'i şu hukuk mahkemeleri değil ha, şer'i mahkemeler, İslam devletinin olduğu mahkemelerden bahsediyoruz. Ma'nel hadisil varidi fit tefsiril işari. Burası şimdilik kalsın arkadaşlar. Subhanakallahumma ve bihamdike eşhedü en la ilahe illa ente estağfiruke ve etûbü ileyk.